İşte bu.
Aynen.
Evet. İşte bu.
Evet.
İşte bu. İşte bu.
Aynen.
Eda ve Kaan artık okulda, artık istediğimizi yapabiliriz.
Aynen aynen.
Baba siz ne yapıyorsunuz böyle?
Aynen ya. Bu ne?
Eda sizin okulunuz yok mu?
<laughs> Evet.
Neden geldiniz? Biz bu sis makinesi dur. Sis makinesi dur dedim sana.
Aynen. Şunları da kaldıralım bence.
Baba siz parti mi veriyorsunuz biz gittik diye? Ya sizi, hayır sizi ne kadar özledik anlatamam.
Aynen.
Küçük okul veletleri.
Aynen aynen Kaan.
<laughs> Gelin buraya beraber daha bir sürü şey yapacağız.
Oğlum bugün okulda ne yaptın bakayım? Herkes yüzüne ketçap fırlattık.
Aynen. Eda ne ketçap mı fırlattınız? Evet baba, ketçap istilası. Hatta yanında biraz var. Hayır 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 hayır, onları kullanmayacaktım.
Aynen, hayır hayır.
Baba çok yoruldum okulda, biraz tatil.
Evet ben de çok yoruldum. Vallahi biraz tatil falan istiyoruz ya, ayıp.
Ya size bir kere tatil yapmaya denedik. Okula gittiğiniz için mutluyuz tamam mı? Yani en azından artık normal çocuklarsınız.
Aynen. Ay şu.
Yani eskiden biraz deliydiniz yani. Bizi yanlış anlamayın ama. Ne deli mi? Her gün normal normal işler yapıyorduk. Spor salonuna batırmak gibi mi? O güçlü sakızdan. Ha, o zaman onu Kaan'a soralım. Gel Eda, biraz sinirlerini yatıştırman için televizyon izleyelim.
Aynen. Sen şuraya oturalım.
Evet baba, belki Barbie başlamıştır. Senin Barbie nedir?
Ya da ben ol.
Venom'u ne yapacaksın şimdi? Ha? Ne başlamış ya?
Venom değil.
Eski yerlerimizi hatırlarsınız. Çocukken çok gitmiştik ama bu dönem kapı yüzünden pek net göremiyordum. Neyse artık eski yerlerimiz açılıyor. Küçük çadırlar ve küçük kabanlar filan filan. Ne? Ha, Yiğit, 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 Yiğit.
Arda orayı hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım. Ay eskiden ne kadar giderdik.
Evet.
Baba unutma ama ben o zaman annemin karnındaydım. Ya sana soran yok.
Evet. Anne sana soran yok ha. Evet hadi gidelim şuraya hemen.
Ah Yiğit, hatırlıyor musun? Top oynuyorduk. Top oynuyorduk.
Aynen aynen aynen. Hatta şey hani voleybol oynuyorduk, herkes yüzüne atıyorduk hani.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Baba ne diyorsunuz ya? Oğlum gel hemen oraya gidiyoruz.
Kızım hemen gel. Baba o zamanlar yaşlı mıydınız siz be? Ya tam tersi.
Çok ayıp. Evet çok gençtik.
Evet.
Babam genç halini düşünemiyorum. Sus oğlum.
Susun hemen. Baba alt tarafa bir çadır koyacaksınız. Bir saat uğraştınız.
Ya bu sihirli bir çadır.
Yiğit ne sihirlisi ya. Çocuklar biliyor musunuz? Kızım ya, ev çocuğum.
Arda.
İşte ne?
Arda gel be.
Öf, ne var Yiğit?
Arda unuturma, burası sihirliydi hani birazcık.
Sihirli mi? Yiğit ya sen ona inanıyor muydun? Hani diş telli bir kız bize demişti. Baba ne diyorsunuz? Ya Eda bir sus.
Evet. Ya.
Ya bakın şimdi. Belki burası sihirli olabilir ama aa ne oldu?
Ya hayır bence orası. Evet.
Aa! He? Ne? Ne neredeyim ben? Bu kız kim? Ah, tamam.
Arda.
Biraz Yiğit.
Ya ya ya.
Yiğit yaptığını beğendin mi?
Ay.
Gerçekten bunu dedim inanamıyorum. Neredeyiz biz?
Aa selam çocuklar.
Sen kimsin be?
Aa dur bu o dişlerli kız.
Aynen diş telli kızsın. Ne kadar büyümüş.
Aynen benim o benim.
Sen neden hala buradasın? <laughs> Yani senin şu ana... Neyse.
Size bunu kanıtlamaya geldim.
Bari düzgün konuş. Şu diş tellerin hala gitmedi mi be senin?
Hayır sana ne?
Peki Eda'la Kaan'ı ve buradan nasıl çıkacağız? Eda'la Kaan'ı geri getirmeliyiz.
Evet. Buradan çikolata. Ne?
Anladığımızdan emin değiliz, üzgünüm. Ne?
O dilce konuşmuyoruz ama istersen İngilizce çevir falan var yani, istersen ararız.
Bana kuşturuyorum. Buradan çıkmanız imkansız.
İmkansız demeye çalışıyor sanırım.
Evet.
Ya Allah'ım ya, ne deli kız çıktı. <laughs> Ha, Yiğit burada nasıl çıkacağız şimdi?
Aynen. Tamam. Ah, şuradan ben çıkayım. Aa, elektrik çarpıyor.
Hah, elektrik mi? Eda Kan!
Ay, ne yapacağız biz?
Eda Kan!
Evet.
Baba biz de geldik ve bu neyse.
Baba ya benim başımı alıyor.
Başın çöp kutusu yok mu acaba? Hayır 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 hayır.
Kan şuraya kustu.
Bu köpek mamasını ağzına soktuğundan beri gördüğüm en kötü şeydi. Eda, ne dersin sence bugünlük burada kalalım mı? Ya hani tatil istiyordum. Yarın da cumartesi yani bugün işte. Ya biraz onlarla aram yok. Baba bir kere yarın pazartesi. Oo, senin için kötü zaman. O zaman bugün okuldan nasıl geldin? Baba bugün okul salı.
Bugün okul.
Sanırım kulakları bozuldu. Neyse Eda bugünlük burada kalıyoruz. Ne? Baba burada ölebiliriz. Burada ölebiliriz dedim sana.
Ben biraz sevdim. Alışabilelim. Aynen.
Tuvalet nerede?
Kaan haklı.
Tuvalet eve gideceğiz tabii ki oradan. He, tamam. Konuyu dağıttığım için özür. Neyse.
Buradan çıkmanız imkansız.
Baba ya sen aynen sus.
Ya sus sen. İşlerli kız.
Aynen diş terli. Baba bay bilerim ne olacak burada biraz bay yok. Ya Eda alt tarafı Yiğit kaç gün kalıyoruz? Yiğit burayı...
Bir gün buradayız. 24 saat.
Ne? 24 saat mi? Daha hazırlamadım.
Kaan in kapımdan.
Saçımı düzenlemedim.
Bekle baba. Ha ineyim.
Eda saçını düzenlemedim diyorsun da ben düzenliyorum.
Ha? Niye buraya bu kadar kişi giriyor böyle?
Aynen ya. Diş telli kız. Ay diş telli kıza ne oldu Yiğit?
Ya bilmiyorum.
Baba diş telli kız mı?
Merhaba, ben dişlerli kız değilim.
Seni var. Diş.
Sen kimsin? Bir saniye.
Bu kim ya?
Sen kimsin?
Eda sen şöyle bir otur.
Benim adım Melek. Melek mi?
Melek.
Sen melek misin?
Melek ezilmek için güzel bir telek. Ah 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 ah. Baba esprilerine hayranım.
Nam nam. Ben nasıl desem ben bu çadırın sahibiyim. Hey.
Tamam sizin de kızınız var mı? Anlayabiliyor musunuz? Ne kadar zor. Ne kadar ona günde bakmak ne kadar zor biliyor musunuz siz?
Ha? Bu da kim? Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Sanki ikiz görmeye başladım.
Merhaba.
Gözlerim ağrıyor.
Benim adım.
Baba sen ne yaptığını beğendin mi? Gizli gizli çadırımıza geliyorlar.
Merhaba. Benim adım Deli. Deli mi?
Deli mi?
Ah, bu bir de bu erkek ismi. Ne oluyor burada? Bir sürü kız var.
Ah, ah, baba yok.
Ah, ah, ne oluyor?
Baba erkek varsa bana söyle. Aa çok ayıp. Aslında kız arıyorsan bana söyleyebilirsin. Neyse. Yiğit çadır.
Ne haber kız? Ya Kaan yapmasana.
Yiğit adı neydi? Şuraya gelir misin 2 dakika?
Evet.
Buradan nasıl çıkacağız dedim sana.
Bilmiyorum. Ya Kaan sen bizi mi dinliyorsun? Evet.
Ay, ne kan öf. Neyse ya burada çıkmamız gerekiyor ben.
Evet, şu iki peri de buradalar. Biz periyiz.
Buraya.
Bak ne diyorlar ya.
Priz ne ya? Ay Dasi diye bebekleri var. Baba baba küçük.
Ya, bunların ağzı iğrenç kokuyor.
Hayır dur. Hayır kan yine kusma. Neyse Eda. Hayır. Baba bunu görmediğimiz için çok şanslıyız. Az sonra sen görebilirsin. Hayır. Heh, tamam.
Merak etmeyin, ben iyiyim.
Evet tamam, yeter yeter yeter.
Üstüme kustun.
Yeter. Ah. Ah, yapma artık, çok sıkılmaya başladım.
Ah, Arda bu kapıda bir şey var.
İkizler de gitti.
Ah, ya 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 ya.
Hayır. Yiğit. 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 Eşek şakasını bırak şimdi. Gerçekten korkunç bir şey var. Yiğit. Uyusun da büyüsün ne ne. Eda uyusun.
Arda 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 Arda.
Yiğit. Baba duydun mu? Burada şarkılarında.
Sizi çıkar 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 baba baya baya gel gel gel.
Yiğit senin yüzünden burada kaldık. Nasıl çıkacağız?
Sesim yankılanmıyor değil mi değil mi?
Ya şimdi onu... Evet şimdi onun ne alakası var? Sadece bu...
Portaldan geçin geçin geçin.
Tamam ama...
Elektriği boş verin. Huzurlu olun.
Baba duydun mu, elektriği boş ver. Yani belki senin telefonun içine gireriz.
Ama bekleyin.
No.
Huzurlu olmamız lazım.
Huzurlu mu? Tamam ilk baş...
Evet evet baba haklı.
Kansız! Tamam Eda hazır mısın?
Bu arada sesimizi bilerek yankılanıyoruz.
Ne?
Havalı.
Ya Allah'ım ya Rabbim neyse.
<laughs>
Eda şimdi iyi şeyler düşün. Tamam baba, Barbie'm yok. Ağlama zamanı. Eda ağlama demedim mi ben sana? Tamam ekstra.
Hadi hadi. Pardon yani.
Heh, tamam kafamız boş.
Hadi.
Biraz traktör geldi aklıma ve kuş seti neyse. Geliyorum. Allah umarım.
Hadi çocuklar, portal kapanıyor.
Aa! Aa! Ha?
Heh, selam Arda, hoş geldin.
Baba!
Hoş geldiniz Deniz. Kan artık hadi bırak. Buradalar.
Çadırı nasıl hala kırmadın? Çadırı sana kırmanı emrediyorum. Kır. Eda sen kır. Baba onlardan iyi tanıyor.
Bırakın artık.
Heh.
Ben bu çadırı saklamalıyım.
Eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim, eve gidelim.
Evet evet.
Heh, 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 heh.